Kış kokulu düşler. Ben değilim içimde. İçimdeki ben değil. Var mıdır benzer yanım? Sırtımdaki ten değil. Virane görüntümdür. yare giden arzuhan. Tutunduğum mısralar ruhumu örten değil. Hicranlı gülümseyiş, yolumda isyan süsüm, Gönlüme kıvılcımlar düşüren sese küsüm, Söz dağlarımdan derdim kış kokulu düşleri. Esrarına müftela, Divanında öksüzüm. Kalbimin doruğunu bekliyorken, Yağın kar, Yamacımda dereden, Acı ve irin akar. Sevgili yollarına sersem, Yanık bağrımı, Kıvılcımdan tutuşup, Dumanım, göğe kalkar. Bir ağıt tutturayım, name name kırmızı. Yollarıma dolarken akşamdan kalan sızı. Met cezir yaşamadan avuç avuç doldurup korkusuz içeceğim, korkusuz içeceğim. Sunulan kıp kırmızı sunulan kıp kırmızı